Kadın bacaklarına şiir yazdı diye hep dışladılar. Kumar oynuyor diye yerden yere vurdular. Ama o, o kumar sayesinde Türk şiirinin en büyük ustalarından biri oldu. bin dokuz yüz yirmi dört yılında devlet bursuyla Paris'e gitti. Sorbonne Üniversitesi'nde felsefe okuyacaktı ama o üniversiteye gitmek yerine Türklerin takıldığı kahvehaneye gitmeye başladı. İlk kez orada gördü. Paranın, şansın ve hırsın bir araya geldiğinde neler olabileceğini. Önce izledi, sonra o masaya oturdu. O masaya oturmasıyla beraber kumar Necip Fazıl'ın hayatının tam merkezine geldi. Kendini öyle kaptırdı ki iki yıl boyunca üniversitenin kapısının önünden bile geçmedi. Nihayetinde Berlin'den gelen müfettiş Necip Fazıl'ın üniversiteyle olan bağını kesti. Son bursunu ve dönüş biletini eline verdiler ve geri dönmesini istediler. Ama o dönmedi. Elindeki paraya baktığında dönmekten ziyade kumarhaneye gitmek geldi aklına. O gece tek bir elde elindeki her şeyi kaybetti. Artık beş parasızdı. Beş parasız bir şekilde Paris sokaklarında yürüyordu. Takati kesildiğinde bir kaldırım taşına oturdu ve bugün hala üzerine çıkılması çok zor olan o Kaldırımlar şiirini orada yazmaya başladı. Necip Fazıl o gün o kumarda her şeyini kaybetmeseydi Kaldırımlar şiirini yazabilir miydi ve bugün üstad diye anılır mıydı? Belki de şans o gün orada onu terk ettiği için biz bugün Necip Fazıl'ı biliyoruz. Sanat kusursuz insanlar için mi yoksa kusurlar sanatın kaynağı mı? Yorumlarını bekliyorum.